Ne istersin bizden?
Ailem, köylüm açtır. Buğday isterim.
Sana buğday yerine himmet versek,
Buğday isterim.
iki nefes versek,
Himmetle nefesle çoluk çocuk doyar mı hünkârım? Bana buğday gerek.
misafirimize kanısı yükünce buğday verin.
Allah razı olsun hünkârım. Ben de büyük hata etmişim hünkârım. Siz bana himmet verdiniz. Ben ille de buğday istedim. Alın buğdayınızı. Evvel dediğiniz gibi bana nefes verin.
Onun vakti geçmiştir artık oğul. Senin kilidini açacak anahtarı başkasına devrettik. Git onu bul. Var nasibini Tapduk Emre'den iste gayrı. Senin anahtarın ondadır.
İsmail Efendi, müsaade var ise bir iki hasbihal ederim deriz.
Ben namazı bozan şeyleri bilirim. Abdesti bozanları da, orucu bozan şeyleri de.
Bilirsin elbet, bilmez misin sen? Sana tutup bunları anlatıverir değiliz canım. Sen onları bizden daha iyi bilirsin. Sürüsüne bereket, şeyh efendiler, müftü efendiler anlatırlar ha anlatırlar. Var olalar. Anlatırlar ama sanılmaya ki din budur. Şimdi öyle bir hale getirdiler ki bu işi, sanki bu din abdestin nice alınacağından, orucu, namazı neyin bozacağından başka bir şey değildir. Oruç dediğin, abdest dediğin, namaz dediğin iman var ise var azizim. Hele sen şu imanı bozan şeylerden bahset bize de abdestimiz tuta. Anlat hele müftü efendi. Orucu nelerin bozduğunu ezber çok da zor değil. Sen asıl imanı bozan haller neler ola, onu anlat hele.
Kul hakkı yemek, emeği hiçe saymak, işi ehline vermemek, adam kayırmak, işine ve tartısına hile karıştırmak, hırsa kapılmak, zayıf bulunca zulmetmek, büyük görünce dal kavukluk etmek, topluluk içine fitne sokmak, bölüştürmek değil, bölücülük yapmak, dostunu dahi kıskanmak, yalan söylemek, buğz beslemek. Hep söyleriz, bir kere daha söyleyelim. Ne der ulu atamız, pirimiz Ahmet Yesevi? Ağlaması göz boyar, her gün ayağa kayar. Kendini adam sayar ahir zaman şeyhleri. Başına sarık sarar, kendine mürit arar. İlmi yok, neye yarar ahir zaman şeyhleri? Dünyaya kucak açar, zoru gören de kaçar. Her yana küfür saçar ahir zaman şeyhleri. İşte böyle şimdi bu işler. Bin bir türlü günah salıveririz, aman ha abdesti bozan haller. Onun nice alınacağı belli. Çaresi, ilacı belli. Namazı, orucu kaçıranın da ilacı belli. Değil o vakit, imanı bozan nice nice günahın ilacı ne o vakit? Buna reçete ne ola? Nereden buluruz günahın reçetesini? Hangi hekimdedir? Size Beyazıt-ı Bestami'den bir hikaye anlatıvereyim de bitirelim sohbeti. Hazret bir gün müritleriyle gezinti sırasında yolları bir veli yurduna gelir. Şimdilerde akıl hastanesi derler. Ayaküstü hekimlerle sohbet ederken bir hekim ruhi hastalıklar, çareleri ve hangi hastalığa hangi ilacın iyi geleceği hakkında bilgi verir.
Gönüller Sultanı bu bilgilerden sonra hekime şöyle bir soru sorar. Hekim efendi der, siz bütün hastalıkların ilaçlarını saydınız. Peki günah hastalığının ilacı ne ola ki? Kısa bir sessizlikten sonra orada bulunan deli velilerden biri, hekim diliyle deyin ki akıl hastalarından biri, edep ile müsaade isteyerek söze girer. Erenler müsaade eder ise bu ilacı ben söyleyeyim mi? Beyazıt-ı Bestami bu samimi teklif karşısında müsaade eder. Hekimler de can kulağı ile hastalarını dinlemektedirler. Günah hastalığının ilacı şudur ki, tövbe kökünü istiğfar yaprağıyla karıştırıp gönül havanına koyduktan sonra tevhid tokmağıyla döveceksin. İnsaf eleğinden eledikten sonra gözyaşı ile hamur edip aşk ateşinde pişireceksin. Muhabbet balından da birazcık karıştırıp sabah akşam kanaat kaşığı ile azar azar yiyeceksin. Bu güzel ilacı öğrenen Beyazıt Hazretleri, "Hey gidi dünya hey! Demek seni de deli deyi buraya getirmişler" deyip oradan ayrılır. İşte böyle canlar. Ha, sanma ki bu bir mesel, reçete gerçektir. Bu ilaç halen günah hastası olanlara tavsiye edilmeye değer bir ilaçtır. Bu terkip hala devam etmektedir. Nasıl mı dersiniz? Cenab-ı Hak tövbe edenlere rahmetiyle yüce mertebeler vaat etmektedir. Bunlardan biri de günahların sevaba dönüşmesidir. Bu nasıl olur deyi tereddüde gerek yok. İlahi müjde öyledir. Bunu tartışmak dahi aptal işidir. İlahi rahmet bu kadar geniştir.
Bize inanıp teslim olmak, ona güvenip rahmete koşmak gerek. Yüce Allah kuluna gönlündeki iman ve niyete göre muamele eder. Allah diyen mahrum olmaz. Allah tövbe edenleri sever ayetiyle, şüphesiz Allah günahla imtihan olup tövbe eden mümin kulunu sever hadisiyle, günaha bulanmış kulun kalbini çekmeye yeter de artar bile.